Hoş geldiniz. Bugünlük videomda Dark Riddle oynayacağız. Yıllardır oynamıyordum. Gene oynayayım dedim. Bu sefer ezbere biliyorum işte. Birkaç şey yaparım. Yani oyunun yarısına kadar gelebilirim. Bu arada yorumlara Dark T V yazanlara kalp atacağım. Bu şuradan git. İşte kalp atacağım da. Adam nerede? Beni gördü sanırım. Tam içeri girdim. İyi, şunları al. Bu arada böyle içeriklerin daha fazla gel. Ya gene mi ya? Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atabilirsiniz. Bu arada yorumlara istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Ee, çekmemi istediğiniz ama paralı olmasın. Çünkü hiç param yok. Ay. Böyle sevdiğiniz parasız oyunlar, korku oyunlar olur. Ama korku oyunlar olmasın ya da ya. Evet, olmasın. Böyle simulator gibi oyunlar. Doğru ya da hiçbir şey almadım. Gel bili billi. Gel bili billi bili billi. Adamı yukarıya çıkartıp aşağı ineceğim. Evet. Plan tam uygun oldu. Şimdi şeye gideceğim. İçeri gireceğim. Yıllardır görmediğim bir şey daha var. Bu masanın üstündeymiş. Bunu yıllardır arıyordum. Buldum. Dur, niye alamıyorum? Ha ya. <laughs> Yıllar yıllar sonra seni buldum. Adam arkamdaydı. Erik dalı. Şunu al bari. O be sonunda ödüm kopuyordu. Artık seninle işimiz kalmadı. E, abimiz nerede bizim? Abuzer abimiz. Abuzer, Abuzer, Abuzer. Abuzer, Abuzer, Abuzer. Abuzer, zer, Abuzer. Abuzer abi neredesin? Seni çok özledim ben. Gel bili billi bil billi. Çiki çiki baba baba. Ayıp oluyor ama ya, sıksana ya.
Bunu seni... Ama, ama öleceğim sanırım. Bay bay. Oh be, sıyırdım. Şimdi eve girebilirim. Tiyam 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 tiyam. Tiyam ah. Tiyam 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 tiyam. Tiyam. Tiyam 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 tiyam. Tiyam. Niye ben tiyam tiyam diyorum? Benim beynim mi yok? Ee, al şunu. Gelirse bunu kafasına koyarım ha. Acımam bile. Nasıl çıkacağım? Dur, beni görebiliyor mu bu? Göremiyor, tek çare. İşe yaramayacak. Aa, dur, sen işin bitti artık. Ah, am, nam, nam. Adam oradaymış. Muhteşem dedektifler. Adam zaten buraya geliyor. Za. Şimdi işiniz bitti kardeşim. Bu ne işe yarıyor? Şu camı da kırayım da aklı başına gelsin. Aha ha ha, ne oldu? Aklın başına geldi mi? Ne oldu, bir sıkıntı var kardeşim? Atlayamıyor mu? Oo. Koş koş. Hemen şeye girmeliyim. Run, nı, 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 nı. Bu sanırım bu uzun sürecek. Evet, sanırım öyle. Bim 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 bim. Şimdi bittin sen kardeşim. Bittin sen.
Evet, bunu alalım şimdi. O be. altmış doksan beş altmış beş doksan beş altmış beş doksan beş altmış beş doksan beş altmış beş doksan beş Ve girdik. Eskiden burada ben bitiyor zannettim. Ekran kapanınca videoyu direkt bitirdim. Evet. Şurada mavi kart var. Onu hızlıca alalım. Ondan sonra şurada da bir yeşil kart vardı. Onu da alalım. Nerede billi billim lim. Gel buraya sen lazımsın. Aa, buradaydı. Heh. Demiştim. E ben bunlarla ne yapacağım? Sen artık işime yaramıyorsun. Sen de. Neyse. Şöyle şurada bir numara vardı. sıfır sekiz sıfır sekiz sekiz yüz kırk üç. Tamam. sekiz yüz kırk üç. Evet. Şimdi tam zamanı. Şunu indir. Aslında çok kolay oldu. İyi ki de bunu atmamışım ha. Yoksa ben bittim. E ne yapacaktım şimdi? Ah, şimdi hatırladım. Bay bay, hakkını helal et. Ben eskiden bu şuradaki havalayı, havalandırmayı zan açıp burayı donduracağım zannetmiştim ve bir şeyle kıracağım. Ya da bunlar sıcak verip bunları buharlaştıracak zannederdim. Kırmızı kart. A dur. Biri bodruma indi. Sen bir gel. Sen bana lazımsın. Sen bana lazımsın. Evet. Sandığımdan da basit oldu. Şunu şöyle indir.
Bizim adamımız orada. Koş. Bunu ne yapacağımı biliyorum, şükürler olsun ki. Bitmedi burada da. Tamam, iyi. Rekor kırdım derken. Adam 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 burada. Evet. Ve portal açılması lazım. Ve bitmedi yine. Gene bitmedi. Hmm. Arkadaşlar, böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada yine söyleyeyim size. Dark T V yazanlara kalp atacağım. İnşallah bu video size işe yaramıştır sizde. Aa, bu bizim arkadaşımız değil mi? Ana. Işık gözük. Bak şu bizim arkadaşımız. İş. Bırışt. Uyan. Ne diyor? Neyse arkadaşlar. Gene söyleyeyim. Yorumlar Dark yazan kalp atacağım. İnşallah bu video size yarar olmuştur. Bu arada çok devamı da gelecek. Görüşürüz. Bye. Bye.